Sene 1935, İlkokul öğretmeni maaşı 42 liraydı. 1936, Bülent Varlık tarafından hazırlanmış Umumi Müfettişlikler Toplantı Tutanakları 1936 kitabı, yani devletin resmi toplantı tutanakları, sayfa 278 diyor ki bir polis memurunun ortalama maaşı 42 liraydı. Güzel rakamlar, yani ortalama bir ilkokul öğretmeninin aldığı maaş 42 lira, ortalama bir polis memurunun aldığı maaş 42 lira. Bu ortalama 42 liralık maaşları ben az sonra başka açılardan da size hatırlatacağım. Lütfen aklınızın bir ucunda tutun. Yani buradan şuraya varın. Öğretmen, polis orta düzey, hatta alt düzey sayılabilir belki. Bir devlet memurunun maaşı bahsini ettiğimiz yıllarda 40 liralar civarında. Bunu bir kenara koyalım. Ama hemen şunu da kıyas unsuru olarak söyleyeyim. Çıplak milletvekili maaşı 500 lira. Otomobil tahsisatı ve benzeri bin türlü ek ödemelerle beraber bu çıplak maaşlar, milletvekili maaşları aylık ortalaması itibarıyla 2000 liralara getiriliyor. Kıyas yapıyor muyuz arkadaşlar? 2000'in içinde kaç tane 40 lira var? 10 tanesi 400 lira. 50 tanesi 2000 lira. Bir milletvekili yan ödemeleriyle beraber 500 liralık taban milletvekili maaşının üzerine eklenen mesela otomobil tazminatı deniliyor bir tanesinin adına. Yani otomobili yok bunun. Makam otosu da veremiyoruz. Zavallı bir yerden bir yere gitmek için taksi tutuyordur. O taksi paralarını hiç olmazsa vermiş olalım falan bahane. Fiili tahakkuk eden maaşlar 2000 lira. Bir milletvekilinin aldığı para 50 tane polisin ya da öğretmenin maaşına denk. Neymiş arkadaşlar? İmtiyazsız, sınıfsız, kaynaşmış bir kitleyiz. Türk tarihinin altın çağı, Cumhuriyet Halk Partisi tek parti hükümeti dönemi.